Şuraya bak. Bu kaçıncı rezillik Sinan? Biz de gençtik. Ben onun yaşındayken hem okuyordum hem çalışıyordum hem de eve bakıyordum biliyorsun.
Biliyorum abi.
Anladık. Geziyorsun, tozuyorsun, içiyorsun, dağıtıyorsun. Ha, çapkınlık numaraları yapıyorsun. Kızlarla gönül eğlendiriyorsun ama gazetecilere saldırmak da neyin nesi Allah aşkına? Bizim bu camiada bir yerimiz var. Bir saygınlığımız var.
Haklısın abi.
Çalışmak desen yok. Okumak desen o da yok. Ne var? Hiç. Öyle. Haytalık. Ama buna bir son demenin zamanı geldi artık. Bak, seninki de genç. Ama alakaları yok. Güya Volkan'la beraber büyüdüler.
Abicim kusura bakma. Sen Burak'ı çok şımarttın. Bak okullar kapanalı bir hafta oldu. Ben Volkan'ı işe başlattım. Yarın Bodrum'a gidiyor. Yaz bitene kadar da bizim aldığımız yeni otelde çalışacak.
<laughs> Bizimki de Amerikalarda tatil yapsın. Oh. Yok yok haklısın, ben çok şımarttım bunu. Şımarttık. Şımarttık.
Babacığım, amcamla ciddi bir şey konuşuyordun sanırım.
Ben sizi meşgul etmeyeyim. Sonra görüşürüz.
Burak. Buraya gel.
Müdür bey, özür dilerim. Gerçekten çok üzgünüm. Dediğim gibi nasıl olduğunu anlayamadım. Az kalsın eziliyordum. Tabii o panikle pasta elimden fırladı.
Yeter. Senin yüzünden müşteriden işitmediğim laf kalmadı. Patrondan bir ton fırça yedim. Ya bir teslimatı bile beceremiyorsun. Topla eşyanı.
Ama...
Aması falan yok. Kovuldun.
Oğlum senin adam olmaya niyetin yok mu? Ben sana elli kere seninle ilgili herhangi bir olay artık duymak istemiyorum demedim mi? Yine manşetlerdesin.
Babacığım benim ne suçum var? Arkadaşlarımla eğlenmeye gidemeyecek miyim? Sanki çok ciddi bir şey yapmışım gibi abartıyorsun ama.
Ulan daha başka ne yapacaksın? Ben ödüller alayım, yılın iş adamı seçileyim, sen git kızlarla haytalık yap, üstelik bir de basına saldır. Bu kaçıncı vukuatın? Yok ama artık buraya kadar. Bundan sonra adam olana kadar bir kere arabayı bırakıyorsun. Kartlarını da veriyorsun. Banka hesaplarını da donduruyorum. Anlaşıldı mı? Volkan'la beraber Bodrum'da yeni aldığımız otelle ilgileneceksin. Volkan sana göz kulak olacak.
Baba şaka mı yapıyorsun? Önümüzdeki hafta Amerika'ya gidiyorum ben. Her şeyim hazır.
Amerika? Sen Amerika mı Amerika? Unut onu. Bodrum bile sana fazla ama hadi neyse. Orada da bir haytalık yapmayacaksın. Adam gibi çalışacaksın. Anlaşıldı mı?
Ya baba ben ne anlarım otelcilikten?
Öğrenirsin oğlum, öğrenirsin.
Baba!
Baba, amcama bu fikri sen mi verdin?
Şşş, Burak duymasın.
Olaya bak. Ya bugün işten ayrılan ben olacaktım. Kızım var ya, bu bir işaret. Sen de gel benimle.
Nereye? Bodrum'a mı?
Evet. Birlikte çalışırız.
Bilmem. Olur mu ki?
Ya niye olmasın? Otel el değiştiriyormuş. O yüzden yeni elemanlar alıyorlar. Ben hemen konuşurum senin için. Maaşları çok iyi. Neredeyse bir aylık maaşımızı bir haftada kazanacağız. Tipleri de cabası. Ayrıca başka masrafı da yok. Kalma, yeme, içme hepsi beleş. Hem tatil hem iş. Böyle fırsat kaçar mı?
Ya bilmiyorum. Annem izin verir mi?
Kızım öylesine bir yere gitmiyoruz ki. Çok lüks bir otel. Ayrıca senin paraya ihtiyacın yok mu? Üniversite kazandın, nasıl okuyacağım diye düşünüyorsun. Ya işte orada bir sezon çalışırız, dünya kadar para biriktiririz. Sonra da rahat rahat okuruz.
Doğru söylüyorsun aslında.
Bak hemen annenle konuş, bana haber ver, tamam mı?
Tamam tamam.
Tuttu inadı. Oğlum ben ne yapacağım ya? Hepsi senin yüzünden.
Ya oğlum bende ne alakası var?
Bu kadar düzgün bir adam olmak zorunda mıydı?
Ya kuzen, takma kafana. Bodrum o kadar da kötü sayılmaz.
Vallahi ben yatarım, sen çalışırsın. Ona göre.
Her zamanki gibi.
Çağla'yla sabahtan beri konuşamadık. Kesin çıldırmıştır.
Bol şans.
Heh, nihayet. Efendim?
Ne haber Çağla'cığım? Ne yapıyorsun?
Ne yapabilirim Burak? Sabahtan beri dün gece olanlarla ilgili senden bir açıklama bekliyorum.
Açıklama bekliyorsun. Şimdi şöyle. Ya çıkan haberler abartı tabii ki. Kız Volkan'ın kız arkadaşı. Benimle bir alakası yok.
Oğlum ne diyorsun ya?
Volkan'ın kız arkadaşı mı? Gerçekten mi?
Evet. Ya Volkan önden çıkmıştı. E biz de yan yana görünce birlikte sandılar. O, o sırada flashlar patlayınca ben de sinirlendim. Olan bu yani. Sen yoksa kızın benimle bir ilgisi olduğunu mu düşündün?
Düşündüm tabii ki. Ama sen böyle açıklayınca... Ya ben Çeşme'deyim, sen İstanbul'dasın. Birbirimizden uzakta olduğumuz için böyle yanlış anlaşılmalar oluyor.
Neyse ki haftaya birlikteyiz. Sonra da bütün yaz Amerika'da tatilin tadını çıkaracağız.
İşte o konu biraz belirsiz.
Nasıl?
Ya babam olanlara sinirlenip Amerika'ya gitmem konusunda sorun çıkardı. Yazın Bodrum'da yeni aldığımız otelde çalışacakmışım. Aklı sıra beni eğitmeye çalışıyor.
Amerika'ya gidemiyoruz yani, öyle mi Burak? Çünkü baban otelde çalışmanı istiyor. Ya benim böyle bir yalana inanacağımı mı sanıyorsun sen? Bak Amerika'ya benimle gitmek istemiyorsan söyleyebilirsin açıkça. Böyle yalanlara hiç gerek yok.
Ya ne yalanı ya? Ben yalan söylemiyorum ki. Ben bu kadınları gerçekten anlamıyorum ya. Ne inanacakları, ne inanmayacakları belli değil.
Hmm. Yeme de yanında yat.
Anne.
Aslı.
Ben geldim.
Hoş geldin de işte bir şey mi oldu? Neden erken geldin?
Yok bir şey olmadı. As- Asıl sen anlat. Görüşmen nasıl geçti?
Çok iyi geçti. Yarın başlıyorum işte. Önce bir deneyecekler, memnun kalırlarsa tamam.
Ya anneciğim, şimdi çok sevindim.
Canım benim.
Bak gördün mü? Ben sana iyi geçecek demiştim.
Söylemiştin. Bu görüşme benim için çok önemliydi. E bir yıldır sana çok yük oldum çocuğum.
Anne, öyle şeyler söyleme. Ne yükü? Hem bizim birbirimizden başka kimimiz var?
Canım benim bebeğim. Kuzum. Aslı. E sana ne oldu be yavrum? Neden erken çıktın işten?
Erken çıkmadım. Kovuldum.
Ne? Kovuldun mu neden?
Pasta siparişini götürürken salağın teki az kalsın bana çarpıyordu. O panikle pasta elimden fırladı. Kafama düştü. Olanlar oldu.
Yavrum sana bir şey oldu mu?
Anne daha ne olsun? İşten kovuldum.
Aman ya sana bir şey olsaydı? E sen daha iyi bir yer bulursun.
Aslında daha iyi bir yer var. Beş yıldızlı bir otel. Gonca da orada çalışmaya başlıyor. Otel el değiştirdiği için eleman arıyorlarmış. Şartları da çok iyi. Eğer istersen Gonca senin için konuşurum dedi.
E güzel, hemen konuşsun.
Güzel. Güzel de
Ay gene ne oldu?
otel burada değil. Bodrum'da.
Bodrum'da mı?
Anne, itiraz etmeden önce biraz düşünsen.
Yok Aslı, yok. Ben sana güveniyorum ama ortama güvenmiyorum. Olmaz. Orada kız başına ne yapacaksın? Yok yok, bu konu kapandı, tamam mı? Gidemezsin çocuğum.
Anneciğim öylesine bir yer değil ki. Beş yıldızlı otel. Ya orada çalışıp orada yatıp kalkacağız. Ya hem bir sezon boyunca çalışsam bütün senemin okul masraflarını karşılarım. Burada kalıp ne yapacağım? Hem iyi bir iş bulmak kolay mı? Lütfen anne. Anne lütfen.
Bakma öyle. E dayanabilir miyim ben senin o zeytin gözlerine?
Lütfen.
Tamam tamam. Tamam Aslı'cığım. Tamam tamam. Gidebilirsin.
Çok teşekkür ederim. Bana güvenini boşa çıkarmayacağım. Beni oraya gönderdiğin için asla pişman olmayacaksın. Ben gidip Gonca'yı arayıp haber vereyim.
Tamam. Yemek de hazır kızım.
Tamam.
Ne yapıyorsun kızım? Belini inciteceksin.
Anne çok geç kaldım.
Al bunu.
Bu ne?
Yolda yersin.
Anne yol dediğin zaten en fazla iki saat. Biliyorsun uçakla gidiyorum.
Tamam yavrum, acıkınca yersin. Dursun burada. Hadi bakalım. Ha, dur dur dur. Aslı, Gonca ile havaalanında mı buluşacaksınız?
Evet anneciğim.
Aslı, Aslı yüzüme bak. Aslı yüzüme bak. Bodrum'a iner inmez bana haber ver. Beni merakta bırakma.
Tamam anneciğim.
Kuzum. Hadi yavrum. Ya dur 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 dur. Tek başına indirme, aç kapıyı.
Tamam dur.
Aslı. Gitmesen mi acaba?
Anne. Kaç defa konuştuk bunu.
Kuzum.
Bak üzülme, beni de üzüyorsun.
Tamam hadi güle güle git. Dur dur kaldırma. Hadi bakalım.
Tamam anne, ben hallederim.
Güle güle kuzum. Hadi su gibi git inşallah.
Anne bak söz verdin. Babamı Amerika'ya gitmeme ikna edeceksin. İki haftadan fazla orada kalmam, haberin olsun. Her şeyim hazır. Kaçarım, bir daha da geri dönmem.
Ay tamam dedim oğlum, bir sakin ol. Babanın önce bir sinir yatışsın. Volkan'la gideceksin değil mi şimdi?
Onun uçağında yer yoktu. Ben son dakika biletimi aldığım için sonraki uçağa kaldım.
Tamam hayatım, sakin ol. Bak uçağı kaçıracaksın. Hadi oyalanma. Hadi canım. Ay dur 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 dur. Dur. <laughs> Az daha unutuyordum. Hı? Şunu al. Tedbirdir. Bunu da al yanına.
Babana söyleme. Aramızda.
Canım annem benim oğlum.
Oh, varınca ara.
Tamam.
Yine mi sen?
Dikkat etsene ya. Üstüme düşüyordun.
Bir daha böyle bir şey olmayacağından emin olabilirsin. Senin üzerine düşeceğime kör kuyuya düşerim daha iyi.
Hasta.
Gıcık.
Aslı!
Kızım hala inanamıyorum gelebildiğine. Ben de öyle.
Hoş geldin.
Kimliğini ver.
Buyurun, iyi uçuşlar.
Teşekkürler.
Aslanım, maalesef ufak bir aksilik olmuş. Sizin biletiniz başka bir müşteriye satılmış.
Nasıl yani? Ne yapacağız şimdi?
Yaşanan aksaklıktan dolayı gerçekten çok özür dileriz.
Tamam özür diliyorsunuz da bu durumda ne yapacağız peki? Ben bir yetkiliyle görüşebilir miyim lütfen?
Aslanım sakin olun. Business bölümümüzde yer var. Yani sizi oraya alacağız.
Ben hayatta başka bölümde uçmam.
Kızım business diyor. Sussun. Business.
Tamam olur.
Hemen işleminizi yapıyorum.
Kızım daha gitmeden şansım dönmeye başladı.
İyi uçuşlar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Müsaade eder misiniz kızım? Telefon ellerinde, selfie midir nedir?
Çok heyecanlıyım ya. İlk defa uçağa biniyorum. İnşallah çok korkmam. E, yan yana da oturamıyoruz.
İstersen benim yanımda oturacak kişiyle yer değiştirmeni isteyelim. Sonuçta kim business'ta oturmak istemez ki? Bak.
Pardon. Sanırım yerime oturmuşsunuz ama.
Ee, sizden bir şey rica edebilir miyiz?
Tabii.
Yok hayır hayır biz bir şey rica etmeyeceğiz. Arkadaş yanlış oturmuş.
Aa.
Ne yapıyorsun ya?
Asıl sen ne yapıyorsun?
Ya sen demedin mi rica ederiz diye?
Ama o yanıma yakışıklı birinin oturacağını akıl edemeden önceydi.
Nerede business?
Ön tarafta. Kusura bakmayın sizi de beklettik.
Önemli değil.
Yok artık ya. Şaka mısın sen kızım?
Doğru konuş. Ben sanki çok meraklıyım seninle aynı uçakta olmaya.
Yan yana değilizdir herhalde değil mi? Hayatta ben seninle yan yana oturmam.
Asıl ben seninle yan yana oturmam. Hatta aynı uçakta bile olmak istemiyorum. Lütfen in.
Pardon. Uçakta boş koltuk var mı? Hanımefendiyi başka bir yere alabilir misiniz?
Neden ben yerimi değiştiriyormuşum? Sen değiştir.
Bir susar mısın?
Maalesef efendim. Uçak kalkmak üzere, lütfen yerinize geçer misiniz?
T K üç yüz doksan yedi sefer sayılı uçuşumuza hoş geldiniz. Ben kabin amiri Ece ve ekibim size uçuş boyunca yardımcı olacağız. Şimdi lütfen kalkış için masalarınızı kapalı, koltuklarınızı dik duruma getiriniz ve emniyet kemerinizi takınız. Ladies and gentlemen and dear kids, for your safety please fasten your seatbelt. Adjust your seat to an upright position. Your tray table and open your window blinds. We wish you a pleasant flight.
İkaz ışıkları sönene kadar lütfen kemerinizi çıkarmayınız.
Yer değiştirebilir miyiz?
Hayır.
Manzarayı merak ediyorum da.
Hayır.
Gıcık.
Demek sen de Bodrum'da çalışıyorsun.
E- Evet, barmenim.
Süper. Hangi barda?
Blue Angel'dayım. Hatta sana kartımı vereyim.
Bir şeyler içmeye uğrarım belki.
E tabii. Beklerim.
Ne yapıyorsun ya?
Hiç bana kızma. Ben sana söylemiştim yer değiştirelim diye.
Ya bak tamam, tamam ama bir şartla. İnene kadar benimle konuşmayacaksın ve herhangi bir temas halinde bulunmayacaksın. Anlaştık mı?
Tamam. Söz.
Ya sözünde durman iki saniye sürdü. Tebrikler.
Ben sanki çok meraklıyım seninle temas.
Bak hala konuşuyorsun. Bir daha görüşmemek üzere.
Ben de öyle umuyorum.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.